Abi siyah dediğim gibi görüntüyü çekmek. Yallah. Anıtın karşısına bir tane ağaç yıkılmış, altında araba var. Şu anda saat kaç? on bir. Pazar günü saat on bir. Abi olmaz böyle bir şey ya. Vallahi çıkamıyorum üst geçitte falan. Yakından görüntü çekemiyorum. Çekmem mümkün değil. Müthiş bir ayaz var bir de. Çekmem mümkün değil.
Alemdar'ın bulunduğu noktadayım. İşte Elif Otel. Alemdar. Yani gerçekten görüntü çekmek mümkün değil ya. Ne ya? Alemdar ilçesinin olduğu yeri. Deniz böyle Karadeniz sanki kestane tarafı yapıyor.
Vallahi piramidin olduğu yere deniz kenarına gidemiyorum. Deniz kenarına gidemiyorum. Piramidin tepesinden geliyor şey. Dalgaların suyu. Piramit bir zaman daha böyle büyük bir ooo gözlemecilerin oralar falan çok kötü. Çok kötü.
Evet, yarıldı geliyor, iki parça oldu. Ön taraf aldı. Allah sabırlar versin.
Anıtın karşısına bir tane ağaç yıkılmış, altında araba var. Şu anda saat kaç? on bir. Pazar günü saat on bir. Abi olmaz böyle bir şey ya. Vallahi çıkamıyorum üst geçitte falan. Yakından görüntü çekemiyorum. Çekmem mümkün değil. Müthiş bir ayaz var bir de. Çekmem mümkün değil. Ozanı içine deniz girmiş. Lokantaların olduğu yerler falan. Acayip.